Demek seninle ortak bir düşmanımız var. Kim lan bu? Ben niye bilmiyorum?
Selen ciddi ol biraz lütfen. Oturalım mı?
Oturalım.
Ömer'i kastettiğimi de bal gibi anladın.
Ömer bizim niye düşmanımız ki? Hayır, onu da söylersen o sinsi kafanın içinden neler geçtiğini net anlarım.
Çünkü Belenoğulları servetine ortak olmaya geldi. Benim dürüst, iyi niyetli kocam da o adama istediğini verecek. Çetin desen zaten parayla pulla ilgisi yok. Yani bu durumda bu serveti korumak ne yazık ki senle bana düşüyor.
Diyorsun. E peki ne yapacağız? Onu da söyle bari.
Her kadının yaptığını. Eşlerimizin gerçeği görmesini sağlayacağız.
Hmm, anladım. Yani başlarının etlerini yiyeceğiz. Ara sıra böyle laf sokacağız. Güzelce bir fiştekleyeceğiz. Peki bunları yatakta mı yapalım? Hı? Daha etkili oluyor ya.
Dalga geçme Selen. Şurada iki dakika insan gibi konuşmaya çalışıyorum seninle.
Yürü git be. Çetin'i fiştekleyecekmişim de bilmem ne. Kızım eğer o çocuk zaten dedemin oğluysa alacak hakkını. Ya paranız azalacak diye ne kadar çok korkuyorsun. Sen paranın değil, para senin köpeğin olsun. İnsan ol biraz be.
Allah kahretsin. Manyak.